Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 3 yufkadan farklı bir şekilde yapılan kocaman bir tepsi börek tarifi hazırladım. Az malzemeli, yapılışı çok kolay bir börek tarifidir. Yapılışına hemen geçiyorum. İyi seyirler. İlk olarak böreğin iç malzemesini hazırlıyorum. 5 adet orta boy patatesi temiz bir şekilde soyduktan sonra küp küp olacak şekilde kesiyorum ve temiz bir şekilde yıkayıp suyunu süzdükten sonra tencereye alıyorum. Patatesin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve ardından patatesin üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Tencereyi ocağa alarak orta ateşte patatesler haşlanana kadar pişiriyorum ve suyunu süzerek derin bir kaseye alıyorum. Patatesin ilk sıcağı gittikten sonra patates ezeceğiyle patatesi tamamıyla eziyorum ve püre haline getiriyorum. Hemen ardından patatesi kavurma işlemine geçiyorum. Öncelikle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı tencerenin içerisine alıyorum ve ardından 1 adet kuru soğanı ince olacak şekilde kestikten sonra yağın içerisine ilave ediyorum ve hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanın üzerine 1 çay kaşığı tuz ilave ettim ve karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ben böreği patatesli yaptım. Sizler dilerseniz peynirli ya da farklı bir iç malzemede kullanarak böreği yapabilirsiniz. Her şekilde bu börek çok lezzetli ve çok bereketli bir börek oluyor. Soğan hafif pembeleştikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum. Ardından 1 çay kaşığı tatlı toz biber ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiber, çok az pul biber ilave ettikten sonra patatesi salçanın içerisine alarak 2 dakika kadar kavuruyorum ve patatesin tamamıyla salçaya bulanmasını sağlıyorum. Patatesi güzel bir şekilde kavurdum. Gördüğünüz gibi derin bir kasenin içerisine alıyorum ve soğuması için kenara alacağım. Böreğin sosu için uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurta, 2 su bardağı yoğurt ilave ediyorum.
Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve videoma yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Böreğin sos malzemesinin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. Ardından 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı un ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıp sosu kenara alıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sosu güzel bir şekilde karıştırdım ve pürüzsüz bir hale getirdim. Sosu kenara aldıktan sonra böreğin yapımına geçiyorum. 3 adet yufkayı kenara alıyorum ve bir tanesini tezgaha açıyorum. Yufkanın bir tanesini alıyorum ve tezgaha bütün bir şekilde açıyorum. Açtıktan sonra hazırladığım sostan 3 yemek kaşığı kadar yufkanın üzerine dağıtıyorum. Burada yapmamız gereken önemli püf nokta, yufkanın üzerine sosu döktüğümüz zaman çok fazla ıslatmamak, çok fazla sos kullanmamak. Fırça kullanarak sosu tamamıyla yufkanın üzerine dağıtıyorum. Yufkanın her yerine eşit şekilde sosu sürdükten sonra iç malzemesinden birkaç kaşık yufkanın orta kısmına alıyorum. Yufkanın sadece yarısını iç malzemesiyle kaplıyorum ve ardından yufkanın bir kenarını katlayarak D şekli veriyorum. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iç malzemesini yufkanın yarısına dağıttım ve yufkanın diğer yarısını iç malzemesinde kaplayacak şekilde kapattım ve hafifçe elimle üzerine bastırıyorum ve sonrasında yaptığım şekli sizlere de göstermek istiyorum. Yufkanın her iki tarafını ortada iki parmak genişliğinde kalacak şekilde büzüştürerek, kaydırarak ortada buluşturuyorum.
Yufkaya bu şekli verdiğimizde hem böreğimiz çok bereketli oluyor hem de şekil olarak güzel oluyor. Böreği bu şekilde hiç yapmadıysanız mutlaka sizlere öneriyorum. Hem çok bereketli oluyor dediğim gibi hem de çok güzel oluyor. Bu şekilde deneyen arkadaşlar da soru ve önerilerini benimle paylaşırlarsa çok sevinirim. Bunu yapmak için yorum kısmından bana yazabilirler. Gördüğünüz gibi yufkayı büzüştürerek ve kaydırarak ortada buluşturdum. İki parmak genişliğinde kaldı. Bir kesme işlemi uyguluyorum. İki parmak genişliğinde yufkayı kestikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Yufkayı tepsiye aldıktan sonra diğer yufkaları da aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bir yufka daha göstermek istiyorum sizlere. Bunda da farklı bir yöntem kullanıyorum sosa bulamak için. Size de farklı bir fikir olur. Yufkanın üzerine sosu aldıktan sonra yufkanın dört tarafını da ortada buluşturarak sosa buluyorum ve açıyorum. Gördüğünüz gibi bu da çok pratik ve kolay bir yöntem. Ardından aynı işlemi bu yufkada da yapıyorum. Büzüştürerek ortada buluşturdum ve bir kesme işlemi uyguluyorum. Sonrasında kesme işlemi bittikten sonra tepsiye alıyorum yufkaları ve bu şekilde diğer yufkayı da hazırlıyorum ve tepsiye alıyorum. Bu arada fırını 180 derece alt üst ayara açtım ve önden ısıttığım fırına vereceğim böreği. Gördüğünüz gibi 3 yufkayı da aynı şekilde hazırladım ve tepsiye dizdim. Hem görüntüsü hem de şekli çok güzel oluyor. Kalan sosu da böreklerin üzerine gezdiriyorum ve tamamıyla sosa buladıktan sonra tepsiyi fırına alıyorum. Gördüğünüz gibi hem az malzemeli hem de çok pratik bir yöntemle yaptım böreği. Sizler de eminim denedikten sonra çok seveceksiniz.
Sosu tamamıyla böreklerin üzerine gezdirdim. Sadece 25 dakika pişirme süresi var. 25 dakika sonunda böreği fırından çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve çok güzel görünüyor. İlk sıcağı gittikten sonra böreği daha yakından sizlere göstermek istiyorum. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenerek arkadaşlarınızla sosyal medyalarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.